Merhaba arkadaşlar. Bu beyin Dacia Solenza. Dacia Solenza muhtemelen 2003-2004 model bir araç olsa gerek. Siemens firmasının ürettiği EMS3132 aile kodlu bir beyin. Bu arabada fan çalışmıyor. Motor ısındığı zaman 98-99 dereceye geldiği zaman fan açmıyor. Bunu götürmüşler bir elektronikçi, beyinci ya da her neyse bu işlerden para kazanan, uğraşan birine götürmüşler arkadaşlar. Beyin onarılmamış. Arızası düzelmeyince de olmuyor demişler. Ondan sonra yapabileceğim bir şey yok demişler. Biri demiş beyin arızalı, biri demiş arıza beyinden değil. Velhasıl bize geldi. Biz ilk önce bu araca bir tane yeni sağlam bir tane bir beyni kodladık araca. Tabii ilk başta fanların rölesini falan kontrol ettik. Herhangi bir fan röle arızası falan yok. Fanlar röleden çektirdiğimizde devreye falan giriyor. Fan arızası, röle arızası yok. Ondan sonra fan rölesinden beyne kadar olan tesisatı ölçtük. Baktık onda da herhangi bir sorun yok. Sonra beyin olduğuna karar verdik. Arkadaşlar ben hiçbir zaman gelen bütün araçlarda kim ne teşhis koymuş olursa olsun ben kendi teşhisimi koymadan bu araçta beyin arızalıdır demiyorum. Yani ezbere bizde beyin değişimi, beyin değiştir, onu tamir et, bunu tamir et olayı yok. Biz kendimiz ilk başta aküden başlarız, elektrik sisteminden kontrol ederiz. Ben ölçebildiğim ölçüm. Eğer tesisat karmaşıksa otoelektrikçimiz var. Onu çağırıyorum ya da aracı oraya götürüyorum. Orada ölçümünü biçmesini falan yapıyor. Ondan sonra teşhis. Neyse, dediğim gibi biz fanın sigortalarını kontrol ettik. Fanı kontrol ettik. Fana direkt ceyran verdik. Çalışıyor. Sonra rölesine sinyal tetik verdik. Gene çalışıyor. Ondan sonra fan rölesinden beyne kadar olan tesisatta ölçtük. Baktık bir problem yok. O yüzden beyne karar verdik. Bir tane beyin kodladım. Araca taktım. Sonra aracı çalıştırdık. Aktif testlerini yaptık. Hem bilgisayarla aktif testte fan açtı hem de 98 dereceye gelince, 98-99'a gelince fan açtı. Tekrar 94 dereceye gelince fan tekrar kapattı. Görevini yaptı. Beyin arızası olduğuna kanısına vardık. Sonra beyni söktüm arkadaşlar. Bakın yani arkadaşlar bunu yapan, bu işten para kazanan, bu elektroniği güya kendisine meslek edinmiş insanlar. Bakın arkadaşlar. Şu görüyor musunuz arkadaşlar? Yani Ne kadar kalitesiz, ne kadar kötü bir lehim yapmış ve şuralarda pasta pislikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu beyin çalışsa bile bu korozif oluşmuş buralardan direnç yapıyor. Bunlardan bile yarın öbür gün farklı farklı değişik arızalar ortaya çıkacaktır illaki. Yani bir işi yapıyorsa bir esnaf ilk başta kendi işinin kalitesi olması lazım arkadaşlar. Yani böyle bir lehim olmaz yani ya. Bu şekil. Üstelik çoğu elektronik bilgisi, yani beyinci olması o kişinin elektronik bilgisi olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. 10 yıldır beyin işi yapıyor adam ama bir tane NPN transistörün, PNP transistörün ne olduğunu bilmez. Bir tane transistörü ver kendisine ölç, ölçmeyi bilmez arkadaşlar. Bir tristörün çalışma sistemini bilmez. Bir transistörün, bir diyodun çalışma sistemini bilmez. Sadece onun diyot olduğunu bilir. Şuradaki bir direncin renk kodunun, sayı kodlarının ne olduğunu bilmez yani. Yani iddia ediyorum arkadaşlar, bakın bunu gerçekten iddia ediyorum. Bakın şurada direnç kodları var mesela. 103 yazıyor. Bakın şu 103'ün ne olduğunu sorun. 103'ün kaç ohm olduğu anlamına, kaç ohm olduğunu kendisine sorun, bilmez yani. Beyin işini yapıyorsa arkadaşlar elektronik bilgisi de olması lazım. El becerisinin olması lazım. Yani böyle lehimle en azından burayı bir temizlemeden, buradaki oksitleri, arada oluşan oksitleri, pasta birikintilerini temizlemeden müşteriye bu araç teslim edilmez yani. Neyse arkadaşlar, ben bir arızayı falan çözeyim. Çözdükten sonra tekrar bu kaldığım yerden video ekleme yapacağım. Sonuçları size aktaracağım. Şu an arkadaşlar beyni yaptık. Şu an testteyiz. Bakalım 96 derece çıktı. 97 derece. Şimdi 98 olduğu zaman fanın açması gerek. Bakacağız açacak mı açmayacak mı? Ben bilerek gaz verdirmiyorum ki kendi kendine açılacak mı ona bakacağım. Evet. Ve gördüğünüz arkadaşlar. Böyle güzel. Bir filmin daha sonuna gelmiş olduk. Mutlu son. Şimdi bakın arkadaşlar 94 dereceye düşünce de tekrar duruyor.
Evet. 92'ye düşürdük.
Gaz ver. 3000'de sabit tut, 3000'de. 3000 devirde sabitle. Tamam, bırak.
Evet. 98. 97. Evet. 99.
Kapat kontağı.
Arkadaşlar, bu beyin onarımı yapılırken şu lehimleri de tekrar düzelttim. Tekrar bir size göstermek istedim arkadaşlar. Bakın. Daha önceki videonun başındaki lehimlere bakın. Kartın temizliğine bakın. Bir de şimdi bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Fabrika gibi lehimledik güzelce. Tertemiz gıcır gıcır oldu. Önceden gördüğünüz gibi bu bölgeler hep pislik içerisindeydi. Ayrıca lehimler çok kötüydü arkadaşlar. Bakın ne güzel. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Videolarımı takip edin. Benzer videolarla her zaman için karşınızda olacağım. Bir sorunuz, bir sıkıntınız olursa o video ile ilgili benzer arızayla karşılaştıysanız yorum yapın. Yorumlara muhakkak ben cevap veririm arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah size kaza bela vermesin. İyi günler diliyorum.